Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün bir nokta altı güncellemesinde gelecek olan Livik haritasında, yani Florya tehdidi olarak geçiyor bu. Florya tehdidi haritası diyeyim. Florya tehdidi Livik haritası diyeyim. E, Florya tehdidi olarak geçiyor. E, önceki gelen modlardan, e, modlara biraz benziyor. E, nasıl benziyor? Öncelikle Lumber'a bir gideyim. Şu yeşil noktaya giriyorsunuz. Ya bu yeşil noktalar, hani bir ara bir mod geldiydi ya. Ee, bu yeşil noktada canım mı gitmiyor, bir şey mi oluyor? Şöyle öncelikle şu yeşil noktaya ben bir gideyim. Ayrıyeten önceki modlara benzer bir yönü de para biriktiriyorsun. Para biriktirerek hız loot yapıyorsun. Seviye üç, seviye üç kas, seviye üç çanta, seviye iki yelek, ee, seviye bir yelek. Hiç mi yeleğin yok? Yelek falan alabiliyorsun. Nasıl alındığını göstereyim. Öncelikle şöyle konuşurken ben biraz bayağı bir yanlış atladım. Öncelikle şuraya bir gideyim. Ee, var ya, e, ben Livik haritası oyuncusu olarak şimdi Erangel'ı da oynuyorum. Yalana gerek yok. Ama ben biliyorsunuz en hızlı rankım bana göre Livik haritasında daha tehlikeli ama güzel oynarsan, alanla birlikte oynarsan, e, takım arkadaşlarına birlikte oynarsan Livik haritasında elinin soğumadığını. Şimdi arkadaşlar, e, şöyle yapayım ben bir. E, grafik yapayım. Ultra yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle şunu da renkli yaptım mı? Şu an daha bir akıcı ve daha güzel oldu. Şöyle. Şimdi şu alana gidiyoruz. Bak ha. Bakın şurada, şurada paralar var. Görüyor musunuz? Bu paraların anlamı ne biliyor musunuz? Ee, ben size hemen söyleyeyim bu paraların an-, anlamının ne olduğunu. Ee, bu paraları biriktirip, e, bakın şurada altmış param oldu. Buradan bak haritanın altında bir market sepeti var. Görüyorsunuz. Ş-, şeyin işaretinin yanında.
Attack the mark.
Buraya geliyorsunuz. Burada, e, yani M dört yüz on altı alabiliyorsunuz. A U G alabiliyorsunuz. Seviye üç başlık alabiliyorsunuz. altı x dürbün alabiliyorsunuz. A V M mermisi bile alabiliyorsunuz. Size o kadar diyeyim. Şöyle M yirmi dördümüz. Burada da iyi loot. Hop bir altmış para daha aldık. Şöyle hapımızı alalım. Bak bir altmış para daha aldık. Şöyle bir de merminin sesleri Merminin sesleri değişmiş gibi ya. Bak botlardan da çıkıyor bu arada. Ee, bu paraları hani önceki modlara benziyor YouTube. Önceki modlardaki gibi yine bir para alışverişi yapıp e, bir şeyler alabiliyoruz. Hani bir bizim çok yaptığımız küçülme bugu vardı ya. Küçülme bugunu da da bir şeyler alıyordun ya, böyle ışın mışın topluyordun. Onun biraz daha kolayını yapmışlar. Daha iyi olmuş. Bir de Livik haritasını ben seviyorum. Güzel rank kasılıyor. Şimdi şuraya gidelim. Şimdi bu yeşil noktaya gireceğiz. Bu yeşil noktaya gireceğiz de. Yeni bir silah yok Livik haritasında arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yeni bir silah falan gelmemiş. Ee, bak şimdi. Şöyle. Ben şimdi bu yeşil noktaya girdiğim an bak ne diyor biliyor musunuz burada? Hemen size çevirisini yapayım. Ben de çok İngilizcem olmadığı için çeviriden yaptım. Geliş, gençleştirme bariyerine girdiniz. Gençleştirme. Dayım ben gencim zaten. Daha yirmi üç yaşındayım. Beni daha ne kadar gençleştireceğim bebeğim P U B G. Para falan almayacaksan yani bu tür şeylerden gençleşelim. Yani on sekiz yaşına düşmeyi isterim. Gençleştirme bariyerine girdiniz ve savaştan çıktıktan sonra sağlığınız geri kazanacaksınız diyor. Ama burada sağlığımız da azalmıyor. Eğer burada savaşırsak mı, eğer e, savaştan çıktığımızda, yani bunu nasıl anlayacağım biliyor musun? Şimdi burada bekleyip botun gelmesini bekleyeceğim. Şöyle seviye üçlerimizi falan alalım. Yeni bir silah yok. Bol bol para var. E, yerlerden para toplayabilirsiniz. Para toplayın. Mesela şu an seviye üç kaskım yok. Var ama seviye üç yeleğim yok YouTube. Seviye üç yelek alabilirim. Gençleştirme bariyerine girdiniz ve savaştan çıktıktan sonra sağlığınızı geri kazanacaksınız. Allah Allah. Şimdi bu şuraya bir botun gelmesi lazım. Buraya bir bot gelirse şey açısından güzel olur. Ona ne derler? Canımızı, canımı azaltırım, buradan bir çıkarım. Nasıl olacak? Bakarız. Alan geliyor diyor. Ya ben bu haritayı beğendim. Zaten biliyorsunuz Livik'i seviyorum. Livik haritası güzel. Bana göre Livik haritası oyunda en hızlı rank kasanan haritalardan biri. Aha, ayak sesi aldım gibi. Yo. Para e, tabii ki de böyle çok aşırı e, aşırının da aşırısı çıkmıyor ama yine çıkıyor. Bak altmış altmış. Aha. Bot. Azalt canımı. Azalt canımı. Merak ettim. Şimdi test edeceğiz. Azalt canımı. Azalt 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 azalt. Lan sıksana lan. Aa, değdir lan değdir. Değdir. Değdir.
Şimdi ben buradan, buradan çıkınca sağlığım yerine mi gelecek? Yo. Gelmiyor. E tamam. E Şimdi bebeğim azaltıyor bak. Bu adam benim canımı azaltıyor. Çıktım ben. Bir de böyle bir ses yapmışlar ya. Bu ses önce var mıydı ya? Vurduğunuz zaman bak gelen sesi duydunuz değil mi? Allah Allah. O botlar var ya, yerden yerden topladığımızdan daha çok veriyor. Şimdi bir alana gidelim. Seri bir alana gidelim. Yani şura bitiyor şimdi bak. Ya da buranın bitmesini beklesem mi ki ya? Aracım var. Ne zaman bitiyor? Kaç saniyede bitiyor? Buranın bitmesini beklesem mi ki ya? Yani şimdi ne işe yarayacak bu? E tam gençleştirme yerine girdiniz. Çıktığınız zaman canınız tekrardan şey olacak diyor. Allah Allah. Anladıysam Arap olayım. Yani Flor, Florya tehdidi olarak geçiyor. Yani tehdit olarak geçiyor bu harita bize. Şöyle. Bari para toplayayım ya. Şuranın bitmesini bekliyorum gençler. Bitsin. Yani şey olarak şurayı gösteriyor bak. Şurayı. İçinde bir yerde mi? Nerede bu? Hani şey de yok. Baktım gençler. Yani şu yok yani şu. Florya tehdidi olarak geçiyor. Etrafta şey yok ama. Bulamıyorum YouTube. Çözemedim. Para toplayalım biz. Para toplayalım. Kit mit de satın alabiliyoruz mu? Dur bakayım bir. Kit alamıyoruz. Ma ama A V M mermisi bile alınması hoşuma gitti benim. Benim bir tık hoşuma gitti YouTube. Buranın ben bitmesini bekleyeceğim dayı. Bitince bir şey ola olabilir belki. Belki bitince bir şey olabilir. Yani merak ediyorum dayı. Merak iyidir. Fazlası kötüdür. İkisi de aynı anda bitiyor bu arada. Holder Usta ve Lambra verdi. Bunları farklı yere de verebiliyor. Ben bundan önce oynadım. Lamber'da vardı. Bir de Power Plant'te mi? Bloomsburg'da mı ne vardı? Yani bittiği zaman ne olacak? Bitiyor. Bitsin bakalım. Para, para, para bizde. Ha bitti. E ne oldu? Abi çözemedim ya. Bunu gençler vallahi siz çözdüyseniz yorumlara yazın. Çözemedim ama yani gençleştiriyor falan diyor da. Hiç de gençleşemedik vallahi. Canımız manımız aynı duruyor.
Buradan biz bence bir uzaklaşalım, bir alana gidelim. Başka bir değişiklik var mı? Bakalım bir. Burada bombamız falan var. Yani yeni bir silah gelmemiş Livik haritasına. Gençler haberiniz olsun. Livik haritasında e, yeni güncelleme işte Floria tehdidi. Ya aslında iyi, botlardan yüz yüz kayma alıyorsunuz. Aha. Lan aha. Şöyle. Onu da aldık. Şimdi oradan da bir yüz kayma alalım. Ver yüz kaymemi. Ver yüz kaymemi. Oh, oh. Tamam. Al, seviye üç yeleğim de var. Tamam. Ben gidiyorum. Şöyle alana gidelim, bir yeni bir değişiklikler var mı? Bir bakalım. Şöyle bir enerji içeceğimizi içelim. Ondan sonra bir kitimizi bak. Aa, şey gibi, Godzilla gibi. Alanı nereye veriyor? Aa, çok iyi oldu. Ben de diyordum ben o alana gidene kadar ölürüm diyordum. Şuraya gitsem olur. Aa, Godzilla gibi gençler. Alanı şeye verdi. Godzilla modu vardı ya, alanı saçma sapan yere veriyordu bir anda. Bak bu da aynı. Benim şuraya gitmem lazım. Ama saçma sapan yer yer diyoruz ama ben sevdim valla. Ben o modu da sevmiştim. Yani adamlar patır patır dökülüyordu. Siz orada oyunu takip edeceksiniz. Hani bazı kişiler haritaya bakmaz ya. Son anda alan gelir, alanla birlikte. Ben hep bakardım mesela o Livik oynadığım için. Godzilla modunda alanı bir verirdi. Of, düşmanlar patır patır dökülürdü. Sonra bir ya da iki adam kalırdı, birinci olurdum. Yani bu, ta- bu tarz haritalarda dikkatli oynarsanız Livik gibi küçük bir haritada on üç on dört dakikada win alıp üç dört leşle artı on yedi artı on beş alarak güzel puanlar kasabilirsiniz. Şöyle ben alana gireyim bakayım. Aa, Floria tehdidi.
Marked a location.
Tamam, onlar e, botçuklar savaşsın. Vay, ben bunu tamam tamam tam benlik tam benlik tam benlik dayı. Tam hoşuma gitti şimdi bu. Hemen bir dürbün değiştir, dürbün değiştir. Hızlı dürbünü açmamışım. Kapat. Nerede? Şurada ses vardı. Şimdi alanı nereye verecek? Bak açılıyor yavaş yavaş. Abi çok iyi ya. Gençler bakın. Oğlum bak bot. Bot musun gerçek misin? Şimdi beta diye de şey yapmamamız lazım şimdi burada. Ama ha.
Aa, aklımı aldın ha. Şimdi bak. Şimdi güzel verdi. Bence bu, bu alandan sonra yine absürt yere verebilir. Absürt yere verebilir YouTube. Aha yüz para daha topladık. Güzel güzel güzel. Bir şey diyeyim mi? Şu bot çok başımı ağrıttı benim ya. Gözükmüyor da puştu ya. Ha? Her neyse her neyse her neyse. Şimdi benim bu alana gitmem lazım. Alan geldi mi çok hızlı can yiyecek. Ee, şimdi bakın marketten nasıl alışveriş alındığını söyleyeyim. Her an her dakika alabiliyorsunuz. Hani bu marketlerin genelde bir belirli saat oluyor ya la. Bu belirli saate inanmayın. Marketten nasıl alışveriş alındığını söyleyeyim. Nasıl geliyor biliyor musunuz gençler? Şöyle göstereyim. Ee, havadan istediğiniz zaman drop getirebiliyorsunuz. Shop diyorsunuz. Mesela ben ee, mermi istiyorum. altmış mermi üç yüz gayme. Order diyorum. Şöyle istediğin yere bu drop'u indirebiliyorsun. Mermim az. Cidden de az bak şu an. Ondan alıyorum ha. Cidden şu an altmış üç tane mermim var. kırk içinde yirmi üçü dışarıda. Konumunu be-, konumunu belirliyorsun. Şu an seninle uğraşamam bot. Lan gel alan dışına gel. Aman alan dışında içeri gel. İçeri gel, öleceksin. Tüh sana yazıklar olsun. Drop böyle geliyor arkadaşlar. Gördünüz. İstediğiniz yere drop indirebiliyorsunuz. Böyle hatta açalım mı? Bak. Hop. Böyle. Drop'u istediğiniz yere indirebiliyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim size. Dur bir daha drop indirebiliyoruz mu? Şu an indiremeyiz. A V M mermisi. Ha, elli yedi saniye sonra indirebiliyoruz. Ha bu arada şöyle de bir şey, e, yapabiliyoruz. E, Shop'te A V M mermisinden, e, hani paramın yettiği kadar şu, indirebiliyorsun. İstediğin kadar. Hani böyle beklemezsin. Her şeyi bir anda alırsın, bir anda gelir. YouTube. Anlatabiliyor muyum? Kendi drop'unuzu kendiniz indiriyorsunuz. Bence çok güzel bir Livik haritası olmuş. Florya tehdidi. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bir, e, böyle beta falan oynayan varsa beni ekleyebilir. İsmimi gördünüz. Tar-, Tarzan'ın T'si büyük, Tarzan'ın Rıfkı. Oo, beleş şeyleri de alalım. Ee, şöyle de hani on iki dakikada çok güzel artılar alınabiliyor. Ee, bir P U B G Mobile videosunun daha sonuna geldik. Vay, sekiz level olmuşuz. Ee, of başarım görevi de yapmışız. Tarzan Rıfkı üç K ile e, kanala abone olup e, bildirimleri açıp bu videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz beta testi videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben bu Livik modunu bayıldım. Kendi drop'umu indiriyorum dayı. Daha ne isteyeyim? Görüşürüz. Bay bay.